altmış üç doğal sayısında kaç onluk vardır? Bu soruyu arkadaşlar iki farklı yöntemle anlatacağım size. Şimdi şöyle bakın, altmış üç sayısını buraya yazdığım zaman burası biliyorsunuz birler basamağı. Şurası da nedir? Onlar basamağı. Bakın onlar basamağı demek onluklar demektir bakın. Onluklar. Kaç tane onluk olduğunu buradaki sayıdan anlayabiliriz. Bakın buraya altı yazıyor. Demek ki altı tane onluk vardır. altı tane onluk cevabımız Bedirne olur. Fakat arkadaşlar bir yöntem daha söylemek istiyorum. Bakın ben altmışa gelene kadar kaç onluk sayacağım ona bakıyorum. Birler basamağına bakmayacağım bakın. Sadece onlar basamağı altmış. Sayıyı altmış üç diye okuyorum. Dolayısıyla altmış sayısı için kaç tane onluk sayacağım? Bakın sayıyorum. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Kaç tane saydım? Bakın bir tane, iki tane, üç tane, dört, beş, altı tane. Gördüğünüz gibi altı tane onluk sayıyorum arkadaşlar altmışa ulaşabilmek için. Bunu iki yöntemle anlattım. Bu şekilde cevabımız altı tane onluk Bursa.